Gerçek mürşit Hazreti Allah'tır. Sizden her biriniz için bir şeriat ve bir yol tayin ettik. Maide 48. Tasavvuf bir ilim irfan mektebidir. Tasavvuf nedir? Ehli kimdir? Tasavvuf bir ilim irfan mektebidir. Esrar odasının ilahi sırlarına mazhar olabilmek ve hakikati anlamak için kurulmuş bir mektep, bu tahsil sayesinde bütün ilimlerin özüne inilir. Asıl mana süzülmektir. Tereyağının süzüldüğü gibi süzülmek, haddelerden geçmek. Koca bir adam olarak girdim, zerre hakir olduğumu bildim. Tasavvuftan gaye budur. Bu hale gelebilmek için tasavvuf elzemdir. Her Müslüman için zaruri bir yoldur. Lüzumu ise ayeti kerimelerde ispat edilmiştir. Allahu Teala ayeti kerimesinde sizden her biriniz için bir şeriat ve bir yol tayin ettik buyuruyor Maide 48'de. Fahruddin Rızai Hazretleri ve diğer bazı müfessirler bu ayeti kerimeye ey kullarım, sizin her birinize iki şeyi vacip ettim. Evvela şeriat, sonra da tarikat manasını vermişlerdir. Çünkü minhanç ile lugat itibariyle münevver bir yol demektir. Ve buna benzer birçok ayet-i kerimeler de vardır. Allahu Teala benim zikrim için namaz kıl Taha 14. Ayeti kerimesi ise namazı emretmiş olduğu gibi ey iman edenler Allah'ı çok zikredin. Ahzab 41. Ayeti kerimesinde kendisine zikretmeyi de emretmiştir. Namaz da ilahi bir emirdir. Zikrullah da ilahi bir emirdir. İnsanların mizaçları yaratılış itibariyle değişik olduğundan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zikrullah emrini alınca Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'dan Efendimiz'e kalbi zikir yapmayı, Hazreti radıyallahu anh Efendimiz'e de cehri zikir yapmayı ve insanlara öğretmelerini emir buyurmuştur. Ve bu yol o günden bugüne kadar Piran-ı Azam, İzam Hazretinin el ve gönüllerinden zamanımıza kadar teselsülen gelmiştir. Bu silsile-i celile tevatür ile sabit olmuştur. Her devirde büyük bir cemaatler tarafından doğrulduğu tasdik edilmiştir. İmam-ı Rabbani Kuddise Sırruhu Hazretleri tevatür ile dinde sabit olan inkar etmek küfürdür buyururdular. Bir ayet-i kerimede de namazı bitirdiğiniz zaman ayakta iken, otururken ve yanlarınız üzerinde yatarken de Allah'ı zikredin buyuruyor Nisa 103'te.
Zahirde kalanlar ayeti kerimeye veya hadisi şeriflerdeki zikri yalnız namaz olarak kabul ediyorlar. Bilmediklerinden hakikatlere gözü yumuk bakarlar. Halbuki batında intikal edip iç aleminde döndükleri zaman bunun hakikatini göreceklerdir. Allahu Teala Allah'ı unuttuklarından dolayı Allah'ın da kendilerini kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Onlar fasıkların ta kendileridir. Haşr 19. Ayet-i celilesi icabınca zikir ve fikirden gafil olan müminleri fasık kelimesi ile tabir buyuruyor. Allahu Teala'nın bir kulunu sevmesi muhakkak ki o kulun zikrullahı sevmesi ve onunla iştigal etmesi ile kaimdir. Yani zahirimizi süslemek için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatine, batınımızı zinetlendirmek için de üç dünyamızı nurlandırmak için de tarikatına itiba eylemdir. Şeriatla dış nizam, tarikatla da iç nizam tesis edilir. İç aleme intikal ancak farzı ve nafileler ile kazanılır. Çünkü farzların edası ile mükellef olan beden olduğu gibi nafilelerle de memur olan da ruhaniyettir. Bir insan söz ve davranışlarıyla şerri şerif çerçevesinde yön vermez ise onun tarikattan feyiz almayacağı açık bir gerçektir. Doktorun verdiği ilaçları kullanıp perhize riayet etmeyen bir hasta gibi olur. Şurası çok iyi bilinmelidir ki tarikatların hepsine Allahu Teala'nın emri şerifi ile suluk edilmiştir. Bütün tarikatların hangisi olursa olsun hepsinin de esası ve değeri şeriat-ı muttaharadır. İslam'a muhalif olan bir tarikat zaten tarikat da değildir. Tasavvuf sadece kal değil bir hal ilmidir. Bir tatbikattır. Yaşanılmadıkça da, tadılmadıkça da, hissedilmedikçe de nazari bilgilerle anlaşılmaz ve anlatılmaz. Tarikat-ı aliyeye dehalet etmekten maksat şeriata inanılması gereken şeylere karşı yakin hasıl olmasıdır. Hakiki iman da budur.